İncelet.com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ürünün incelemesiyle sizlerleyiz. Daha önce kutu açılışını yaptığımız ve yaklaşık bir aydır kullandığımız Huawei Watch GT 2e'nin bize yaşattığı kullanıcı deneyiminden bahsedeceğiz. Ama öncesinde eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun ve eğer içeriklerimizi beğenirseniz de videonun beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Daha önce videolarımızı izlemişseniz Samsung'un ve Honor'un çeşitli modellerini incelediğimizi görürsünüz ve benim en son incelediğim model Honor Magic Watch 2 idi ki o saatten oldukça memnundum. Tek bir hata vardı aklımda yer eden, tek bir kusuru vardı. Bazen nadiren kolumu kaldırdığımda ana ekranın ilk seferde açılmıyor oluşu vardı ama onun haricinde çok beğendiğim, gönderirken çok üzüldüğüm cihazlardan bir tanesiydi. Şimdi ise Huawei Watch GT 2e'yi inceliyorum uzun bir süredir ve gerçekten çok memnunum. İkisinin arasında da temel bir fark var, onlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz öncelikle cihazın fiyatından bahsedeyim. Huawei'in kendi elektronik mağazasında 999 liraya da satıldığı dönem oldu. 1099 liraya satıldığı dönemde oldu. 1199'a satıldığı yerlerde var. Ama genel itibariyle şöyle diyebiliriz. 1000 lirayla 1100 lira arasında çeşitli yerlerden bulabiliyorsunuz, temin edebiliyorsunuz. Bu iyi bir avantaj. Peki bu parayı verdiğimde ben neyle karşılaşıyorum onu söyleyeyim size. Öncelikle çok sportif bir tasarımı var arkadaşlar. Özellikle şu kordonundan görebileceğiniz gibi hani Apple'ın Nike Edition olan modellerinde de gördüğünüz gibi delikli bir yapısı var kordonunun. Bu çok güzel. Terleme vesaire gibi anlarda rahatlıyorsunuz. Yani çok terletmiyor kolunuzu, onu söyleyebiliriz. Kaliteli bir hissiyatı var, onu söyleyebiliriz. Bu ciddi anlamda hoş. Yani paranın karşılığını tasarım anlamında verdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. İkinci güzel özelliği 14 güne kadar dayanabilen pil ömründen bahsediyor ama bir kelime oyunu yok aslında. Yani 14 güne kadar dayanıyor deyip birinci günde bittiğinde abi 14 güne kadar demiştik. Birinci günde o 14 güne kadarın içerisinde gibi bir aldatmaca yok. Ben bu cihazı 13 gün şarj etmeden kullandım. Hatta zorlayınca 14 günü göreceğinden de emindim. Hani %5 gibi bir şey kaldı. Artık beklemeyeyim, şarj edeyim dediğim için 14 günü beklemedim. Genel itibariyle bütün bildirimleri açık. Yani telefonuma düşen her bildirim, saatin desteklediği her bildirimi rahatlıkla alıyorum. Gün içerisinde çok yoğun kullanıyorum. Bütün bildirimlerimi oradan takip ediyorum. Saati oradan takip ediyorum ve birkaç gündür de sürekli ekranın açık olduğu moda getirdim. Öyle kullanıyorum. Normalde çok istediğim bir şey değil ama hani pil ömrüne bir etkisi var mı ona bakmak için kullanıyorum.
14 güne kadar gerçekten destekliyor. 10 günü hayli hayli destekliyor. Ama şunu söyleyebilirim. Ben geceleri yatarken herhangi bir bileklik, saat bir şey takmıyorum, kullanmıyorum. Uyku ölçümümü yaptırmıyorum. Rahat edemediğim için. Dolayısıyla hani orada da kullanırken pilinizden birazcık feragat etmeniz gerekebilir. Onu söyleyebiliriz. Yani yine de ne yaparsanız yapın 10 günün altına düşmeyecek gibi duruyor. Onu söyleyeyim. Bu cepte çok güzel. Ne var başka? 1.39 inçlik AMOLED bir ekran var. Yani dışarıda gün ışığının altında da ben kaldırıp şöyle bir baktığım zaman çok net görebiliyorum. Çok güzel. Onu söyleyebilirim. Renklerini söyleyelim. Yeşil nane diye bir rengi var. O da çok hoş bir renk. Şimdi şuradan bir yerden getirir gösteririm görsellerini. Benim elimdeki de lav kırmızısı ya da kırmızı lav, artık nasıl çevirmişlerse öyle geçiyor ve gerçekten çok beğendim, onu söyleyebilirim. Cihaz ilk üretildiğinde 85 tane özel egzersiz modunu destekliyordu ama gelen güncellemelerle beraber 100 tane egzersiz modunu destekliyor. Ben sporla çok uğraşan birisi değilim. Hiç uğraşan birisi değilim. O nedenle size gelip de spor sırasında şunları bunları yaşatıyor anlatacak kişi ben değilim. Hani ona anlatan kanallar da var, sporla uğraşan teknoloji editörleri var. Onlar güzelce anlatmışlar. Başka yayınların içeriklerine bakıp orayı görebilirsiniz. Ben size şunu söyleyebilirim. Gün içerisinde benim gibi bir kullanıcı, ben kimim? Sabah kalkıp maillerini kontrol eden, iş yerine giden, işte sürekli bir mail trafiği yaşayan, sürekli sosyal medya trafiği yaşayan, günün belirli kısmını dışarıda geçiren, evde olduğu dönemde de genellikle telefonunun evde nerede olduğunu bilmeyen, çoğu kez çocukların elinde telefonu olan ya da şarja bağlanmış halde telefonu bırakmış bir kişi olarak yaşadığım avantajları söyleyeceğim. Bir, ev içerisinde telefonun nerede olduğundan bağımsız olarak şunu görebiliyorum. Hah, bana bir bildirim geldi. Neymiş bu? Hop kaldırdım baktım. Önemli bir mail. Hadi koş telefonu bul. Maile cevap ver. Ya da önemsiz bir bildirim. Canım dursun, çocuklar oynuyorsa oynasınlar gibi. Bunun rahatlığını yaşıyorum. Ama ben şunu söyleyebilirim. Birçok editör arkadaşımızla da konuştuk. Ya da işte etrafımdaki insanlara da sorduğumda akıllı saatinizde konuşma özelliği olmasını ister misiniz dediğimde çok gerek olmadığını söylüyor büyük bir kısım ama ben aksini düşünenlerdenim. Benim ihtiyaçlarımı karşılayabilmesi için akıllı saat üzerinde konuşma yapabileceğim bir özelliğin olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi telefonun çoğu kez nerede olduğunu bilmiyorum. Bir çağrı geldiğinde açıp buradan rahatlıkla konuşabilmeliyim. Honor Magic Watch 2'de biz bunu yaşamıştık. Ev içerisinde rahatlıkla konuşmamı sağlayabiliyordum ya da iş yerinde de olabilirsiniz. Ha diyeceksiniz ki çok özel şeyler konuşuyorum, duymasınlar. Canım o sırada da gidip telefonunu alacaksın zaten. Yapacak bir şey yok. Ama bu saatte eğer konuşma özelliği olsaymış benim için muhteşem bir saat olacak. Hani 100 üzerinden 100'ü verir miydin? Hadi 98-99 çok net verirdim. 100'ü hadi bir iki bir şey vardır diye kırpmış olurduk ama konuşma özelliği olmadığı için de yine 90-91 bandında puan verebileceğimi söylüyorum. Özellikle hele 999 liraya satıldığında Çok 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 fevkalade hak ediyordu rakamı. Ha, şu anki 1099 liralık rakam bu saate verilir mi? Gönül rahatlığıyla verilir. Onu söyleyeyim. Şimdi bu şeyi, saatin kutu açılışını yaptıktan sonra sosyal medyadan da YouTube üzerindeki yorumlar kısmından da bana çok sorulan şeylerden bir tanesi, gelen bildirime saatten yanıt verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Yani bir mail geldi, buradan cevap yazayım ya da ben söyleyeyim o duysun yazıya çevirsin. O özellik yok arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. Peki saatin kadranları nasıl? Güzel mi? Çok güzel şeyler var ama bunu yapmanız için bir uygulama olması gerekiyor. Telefonunuzda, yani Android ya da iOS fark etmiyor telefonunuz. Telefonunuza Huawei'in sağlık uygulamasını yüklediğiniz zaman saatinizi eşleştirdiğinizde zaten oradan kullanmaya başlıyorsunuz ve oradan dilediğiniz kadranı seçebilip kullanabiliyorsunuz. Ama hani ben çok alengirli programlar şunlar bunlar yükleyeceğim diyorsanız yapamıyorsunuz. Yani saatin belli kuralları var. O kurallar içerisinde kullanıyorsunuz ki bu normal bir saat kullanıcısını fevkalade memnun edecektir. Hani ben hayatıma bir akıllı saat adapte etmeye çalıştığım dönemde bir Apple Watch'um vardı, işte kırılan, onun da videoları var, izlersiniz. Yani şöyle de bir rahatsızlık başlamıştı bende. Abi telefonu zaten şarj ediyoruz. Bilgisayarı şarj ediyoruz. Evde şarj edilecek binlerce şeyimiz var. Üzerine bir de saat çıktı. Kim uğraşacak kardeşim bununla deyip klasik saatlerime geri dönüyordum ya da işte Mi Band 4 gibi akıllı bilekliklerimi kullanıyordum. Ama bu saatler öyle değil ya. Gerçekten hani götürüyorsun, koluna takıyorsun, 10 gün, 12 gün, 13 gün, 14 gün unutuyorsun. Şarj etme ihtiyacı yaşamıyorsun. Müthiş bir özellik. Ve şarj etmen gerektiği durumda da öyle saatlerce bekletmiyorsun yani. Bir saat içerisinde çok rahatlıkla şarj ediyorsun, alıyorsun, takıp gidiyorsun, yine 14 gün yoluna bakıyorsun. O anlamda çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Kullanıcıda yaşattığı deneyim anlamında hani ben yaşadıklarımı anlatıyorum size. Oldukça memnun kaldım. Şimdi son bir özellik daha ekledi Huawei bu saate bir güncellemeyle. Dedi ki artık kandaki oksijen miktarını da ölçüyorum. Yani senin stresini ölçüyorum diyor. Eğer bir stresli halin varsa bildirimler içerisinde, şimdi ekran görüntülerini de getiririm size. Stres ölçümünü yapıyorum. Gün içerisinde yaptığın hareketlerden, spor özelliklerinden neler yapmışsan onları senin için ölçüyorum. Yetmedi. Uykunu ölçüyorum. Kaliteli bir uyku uyumuş musun? Ne kadar derin uyumuşsun vesaire. Hani 1-2 gün denedim. Dediğim gibi kol saatiyle çok uyuyamadığım için devamını getiremedim ama ölçümlerini yaptığını biliyoruz. Bir diğeri de şimdi bu da yetmedi diyor. Kanındaki oksijen miktarını da ölçüyorum. Yani bir akıllı saat daha neler yapsın? Hani gönül ister ki daha çok şeyler de üzerine eklensin vesaire ama bence bu kadar bile çok çok yeterli. Hani bir akıllı saat değilse bile herhangi bir saat erkeklerin genellikle kullanırken kendileri için aksesuar olarak seçebileceği nadir parçalardan bir tanesi. Ve akıllandırılmış ama Saat görünümünü de veren, yani mesela Apple Watch'larda ben o tam bir saat görünümü değil de, çünkü ben saat deyince oval olması geliyor benim aklıma. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz? Hani askere gittiğimizde Casio takardık biz genelde erkekler olarak. O Casio'dan hariç benim köşeli bir saatim olmadı diye hatırlıyorum. Belki bir tane eşimin seçtiği bir kahverengi vardı. Onu kullanmıştım klasik saatlerde. Onun haricinde benim için saat hep oval, yuvarlak vesaire olması gerekir. O yüzden diyorum tam bir saat görünümü var ve içerisinde de tonlarca akıllı özellik var. Benim için gerçekten kaliteli. Hele ki bir de Huawei ekosistemiyle kullanabilme şansınız varsa, yani telefonunuzda Huawei ise, ahanda bu saatinizde Huawei ise, hatta kulaklığınızda varsa FreeBuds ailesinden bir şeyler. Müthiş bir ekosistem olarak sizin hayatınızı kolaylaştırıyor. Ama benim Huawei telefonum yok. Huawei kulaklığım yok. Dünyanın sonu değil. Herhangi bir Android ya da iOS telefonla da çok rahat kullanabiliyorsunuz. Genel itibariyle benim saat için söyleyeceğim şeyler bunlardı. Eğer anlatırken eksik bıraktığım bir şeyler varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Ben her birine cevap vermeye çalışıyorum. Bildiğim şeylerse cevap vermeye çalışıyorum. Benim bilmediğim sizin bildiğiniz özellikler varsa lütfen onları da aşağı yorumlar kısmına yazın ki bu saati para verip satın alacak olan izleyicilerimiz, takipçilerimiz akıllarına takılan şeylerin cevabını kullanıcıları olarak sizlerden de görmüş olsunlar ve dolayısıyla bir satın alım yapacakken doğru karar verebilmiş olsunlar diye sizden bunu rica ediyorum. Pekala, bir incelemenin daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğenmişseniz lütfen beğen tuşuna basmaktan geri kalmayın. Eğer kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olarak kanalımıza destek verin. Bir başka incelemede görüşünceye kadar. Hoşça kalın.